2 üssü x 125'e eşitmiş. 10 üssü 2x artı 2x bölü x artı 3 işleminin ifadesinin sonucu kaçtır diye soruluyor. Çok iyi bir soru. Bu eşitlikte iki tarafı 5 üssü x ile çarpmamız gerekiyor. 5'in küpü yapıştırdım 125 yerine. 5 üssü x ile çarptım denge bozulmasın diye. Burası 10 üssü x oldu. Çünkü biraz sonra buradan 10 üssü x elde edilecek. 10 üssü x yerine 5 üssü x artı 3 yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi bu ifadeyi şu şekilde yazabiliriz. 10 üssü x'in ikinci kuvvetinin 1 bölü x artı 3. kuvveti biçiminde yazabiliriz. Çünkü üssün üssün üssü geldiğinde üsler çarpılır. 2x bölü x artı 3 olur. Yani bu ifade eşit olur. 10 üssü x yerine 5 üssü x artı 3 yapıştırırsanız 10 üssü x 5 üssü x artı 3'e eşit. 5 üssü x artı 3'ün ikinci kuvvetinin 1 bölü x artı 3. kuvvetine eşit olur ifademiz. Burada da üssün üssünün üssü gelirse üsler çarpılıyordu. X artı 3'ler gider. X artı 3'ler gider. 5'in karesi kalır. O da 25 olarak.